Osmanlı padişahlarının otuz dördüncüsü ve en yüksekleriydi. İslam halifelerinin doksan dokuzuncusuydu. bin iki yüz elli sekiz miladi bin sekiz yüz kırk ikide tevellüt etti. bin iki yüz doksan üç miladi bin sekiz yüz yetmiş altıda halife oldu. bin üç yüz otuz altı miladi bin dokuz yüz on sekizde vefat etti. Çemberlitaş'ta dedesi Sultan Mahmud'un türbesindedir. İslamiyete hizmeti saymakla bitirilemez. Abdülaziz Han düşmanlara alet olanlar tarafından şehit edilip sonra beşinci Murat'ta hal edilip kendisi kukla olarak halife yapıldı. Avrupa'da belirli ocakların İslamiyeti yok etmek için hazırladığı yıkıcı planları kıyasıya hortlatmaya başlarken önlerine dikildi. Aklı, zekası ve ilmi fevkalade üstün olduğu için memlekete karşı asırlar boyunca hazırlanmış olan sinsi, alçak ve vahşi suikastı hemen sezdi. Hazırlayanları ve maşa olarak kullandıkları sahte kahramanları iş başından uzaklaştırdı. İslam bilgilerini, yani din ve fen ve ahlak bilgilerini memleketin her yerine yaydı. Çok sayıda kültürlü din adamı yetiştirdi. Milleti otuz bir sene adaletle idare etti. Bilgili, temiz bir gençlik yetiştirdi. Haksızlığın, kötülüğün, ahlaksızlığın kökünü kazıdı. Bu yüzden bazı kimselerin hedefi oldu. Yıllarca kötülendi, iftiralara uğradı. Sonra gelen gençliğe büsbütün yanlış olarak tanıtıldı. Fakat insaflı yazılan tarihleri okuyanlar ve onun ilme, fenne, sanayiye, ticarete, ahlaka, kısaca insanlığa bıraktığı eserlerini görenler bu iftiralara aldanmadı. Ona dil uzatan yalancılardan, ilm adamı, yazar maskesi altında çalışan düşmanlarından ve bunların söyledikleri yalanlardan nefret ettiler. Onun büyüklüğü karşısında hayran kaldılar. Önce bir sene beş ay devlet idaresine karıştırılmadı. Memleketi Sadrazam Mithat Paşa ve arkadaşları idare etti. Bunlar yirmi dört Nisan bin iki yüz doksan beş miladi bin sekiz yüz yetmiş yedi günü Rus harbine sebep oldular. Mali bin iki yüz doksan üç senesine rastladığı için doksan üç Harbi denilmektedir.
doksan üç Harbi Edirne mütarekesine kadar dokuz ay sürdü. Müşir, Maraşal yaptıkları Süleyman Paşa Şıpka geçidinde büyük gaflet yaparak en seçkin Türk birliklerinin harcanmasına sebep oldu. Bu hezimete kahramanlık denilerek başkumandan yapıldı. Fakat Filibe'ye ve oradan Edirne'ye kaçtı. Edirne'de de tutunamayıp mütareke istedi. Mütareke Abdülhamid Han'ın Kraliçe Victoria'ya çektiği telgraf üzerine mümkün olabildi. Ruslar ve Bulgarlar on binlerce Türk kadın ve çocuğunu kestiler. Bir milyondan fazla Türk Bulgaristan'dan İstanbul'a hicret etti. O zaman Rusya'nın nüfusu doksan, Osmanlıların ise altmış dört milyondu. Sultan Abdülhamid Han faciaları görünce Edirne mütarekesinden on üç gün sonra on üç Şubat bin iki yüz doksan altı miladi bin sekiz yüz yetmiş sekizde Meclis-i Mebusan'ı kapattı. Devlet idaresini eline aldı. Mebusların ancak yüzde kırkı Türktü. Bu parlamento devam etseydi Osmanlı Devleti daha o zaman parçalanacaktı. Sultan Abdülhamid Han'ın ilk ve büyük başarısı bu felaketi görmesi ve önlemesi oldu. Osmanlılara imzalattırılan üç Mart bin sekiz yüz yetmiş sekiz Ayastefanos Yeşilköy Muahedesini Sultan Abdülhamid Han bir türlü hazmedemedi. Dahiyane bir kurnazlıkla dört Haziran bin sekiz yüz yetmiş sekizde İngiltere ile gizlice anlaştı. Kıbrıs adasının idaresini İngiltere'ye bıraktı. Adanın gelirleri her yıl İstanbul'a yollanacak, ada Osmanlı İmparatorluğu'nun bir parçası kalacaktı. Buna karşılık İngiltere Ayastefanos Muahedesinin Türkiye lehine değiştirilmesine yardım edecekti. Böylece Berlin Muahedesi on üç Temmuz bin sekiz yüz yetmiş sekizde imzalanarak topraklarımızın çoğu geri alındı. Bu harpte para tazminatı pek ağır oldu. Sultan Abdülhamid buna da pek dahiyane çare buldu. Miladi bin sekiz yüz seksen birde Düyûn-i Umumiye İdaresi kurarak borçları iki yüz elli iki milyondan yüz altı milyon Osmanlı lirasına indirdi. Bu büyük başarısı memlekete unutulmaz bir hizmet oldu. Büyük devletlerin bütün baskılarına rağmen Abdülhamid Han Berlin Muahedesinin Anadolu'nun şarkında Ermenilere muhtariyet veren maddesini hiç tatbik etmedi.
Mithat Paşa ve arkadaşları Rusya'nın harp açmasına sebep oldu. Bütün Rumeli ve Anadolu'nun büyük kısmı Rusya'nın eline geçti. Dahili işler masonların elinde kaldı. İslamiyeti yıkmak, dinde reformlar yapılmak isteniyordu. Bunun için din adamları cahil yetiştiriliyordu. Alman tarihçisi Hans Kramer on dokuzuncu asır adındaki Büyük Tarih kitabının üçüncü cildi yirmi altıncı sayfasında Dessen klugen Bruder Abdülhamid iki, beşinci Murad'ın akıllı kardeşi diye övdüğü Sultan ikinci. Abdülhamid memleketin felakete götürüldüğünü, paşaların mason uşağı olduklarını görerek meclisi kapattı.